Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlarımla video çekeceğim. Kameraman arkadaşlarımı göstersene. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Uy.
Arkadaşlar bunu çok aptaldır. Bazılarınız bilir. Her tarafa atlar. Neyse. Evet. Ne demek istersiniz sihirli seyircilere? Merhaba, ben Grey arkadaşlar. Zaten beni Venda'yla shipliyorsunuz. Ama bizim pek Venda'yla aramız yok. Çünkü biz kardeşiz. O benim kız kardeşim.
Evet, ben onun kız kardeşiyim.
Ben ondan daha da büyüğüm yani. Aynı ailede doğduk. O benden sonra doğdu. O benden daha küçük. Hem de biliyorsunuzdur. Biz bir tane eskiden bir tane film yapmıştık. Çok güzel film diye bir adını pek hatırlamıyorum ama Venda benim çocuğumdu. Ben de Grey'dim. Baba olmuştum. O arada kendi horror haliyle canavar olmuştu. Evet, horroru nereden çıktıysa diyorsanız işte. Neyse, devam edelim. Neden devam edelim dedim ki. Neyse. Şimdi şu an karşınızdayız böyle. Ay, bildirim geldi videodayken. O ne öyle?
Bilmiyorum.
Kamera. Oh. Evet, öyle işte. Öyle. Hu. Arkadaşlar. Ben çok yakınım size, bakın. Gözümü görüyorsunuz. Şimdi çok uzağım. Neyse. Haydi devam. Kız kardeşim sen söyle.
Tamam Grey abi. Merhaba, ben Venda. Grey'in kız kardeşi. Çok tatlıyım. Görüyor musunuz?
Tatlılık nereden çıktı Venda şimdi? Ya sen de beni bırak sana Burut. Burut beni bırak. Burut.
Ne oluyor arkadaşlar? Neyse. İşte ben dünyanın en tatlı beyaz kedisiyim. Miyav. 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 Evet öyle. Ama horror halimde delirmiş olabilirim. Çünkü ben bilek tarafından hipnoz olmuştum horror halimde. Grey abim de tabii ki de korkak olduğu için benden korkuyor.
Ya onu söyleme Venda.
Evet öyle. Neyse ben gidiyorum. Çok söyleyeceğim bir şey kalmadı.
Evet. Ben de dünyanın en iyi kovboyu tanır. Özellikle bunlar saçın, bunlar benim saçım değil arkadaşlar. Kulaklarım. Benim 5-6 tane kulağım var. Hepsi de burada, arkamda. İşte ben dünyadaki en garip ve en güzel kovboyum. Ve kulaklarım tabii ki de arkamda duruyor. 6 tane kulağım var resmen. Her şeyi duyabilirim. Ben köpekten bile daha iyi duyuyorum resmen. Yuh, Tanır o kadar mı dedin yani? İşte öyle. Ve benim silahım da var bir tane bakın. Böyle pıç pıç pıç. Ya. İşte böyle. Kovboyluk yaparım ben. Kovboyum zaten. Neyse. Benim de diyeceklerim bu kadardı. Şimdi Brut gelsin. Haydi bakalım. Brut gel şuraya, senin sıran geldi. Brut. Brut. Brut öldü arkadaşlar. Sadece şarkı söyledim bir de a u u dedin.
Ya tamam konuşayım. Merhaba arkadaşlar, ben dünyanın en aptal çocuğu Brut. Çocuğu. Evet ben çocuğum.
Çocuk bile değilsin sen. Dünyadaki en aptal adamlardan birisin sen.
Üstümde kova var çünkü saçımı göstermek istemiyorum. Utanıyorum. Gözlerim yamuk bile değil.
Yamuk.
Yamuk değil.
Yamuk.
Yamuk değil.
Yamuk.
Yamuk değil.
Yamuk.
Neyse. İşte ben böyleyim. Abone oldunuz mu lan? Oğlanın kanalına abone olun oğlum.
İşte bunlar benim arkadaşım da arkadaşlar. Bay bay.